İkinci kısım milliyetçilere deriz ki, ey sarhoş hamiyet furuşlar! Bir asır evvel milliyet asrı olabilirdi.
Bunu o kadar ileri götürdüler ki bu Türklük meselesini. Yani bir kere Doktor Rıza Nur kesin cimcime ilmiyle, yani fizyoloji ilmi, fiziki ilimle ne İsmet İnönü Türktür diyor, ne Mustafa Kemal Türktür. İsmet İnönü onun cimcimesi güzel anlatıyor. Diyor ensesinin köküne böyle bir yumruk koymuşsun, içeriye batmış, kafası geriye çıkmış. Türklerde böyle fizik yoktur diyor. O derece ki mezardan kafa taslarını çıkarıp metreyle ölçüyorlar da Türk'ün kafasına uygun mu değil mi? Böyle maskaralıklar. Böyle. Halbuki bunu yapanların hiçbiri Türk değil. Yani kendileri Türk değil. Şecere itibariyle biri Yahudi, birisi Ermeni. Böyle güya milleti işte Türklüğe ısındıracak. Mesela şey yaptılar. Halk evleri açtılar. Halk evleri. Hulusi Bey halt evi diyordu onlara. Halt evi. Şimdi halt evleri açtılar. Caminin yerine halt evini koyacaklar. Camideki sıkıcı namazdan, ibadetten kurtarıp halt evinde dans, balo, caz, fuhuş, kumar bu gibi şeylerle milleti camiden çekecekler. Caminin alternatifi olarak halt evi kuruldu yani. Şimdi halk evleri var Elazığ'da o heykelin karşısında. Başka yerlerde de vardır herhalde. Çünkü Türkiye'nin her tarafının oradan yapıldı. Halt evi. Hatta bunlar o kadar melun mendeburluk yaptılar ki Harput'taki mezar taşlarının hepsini çıkarıp getirip o halt evinin temelinde kullandılar. O ya Gaffar, ya Fettah, ya Fatiha güzel keskin kesilmiş baş taşlarını getirip hatta Ayaklarının hazinesinde kullandılar. Besmeleli o taşları. Bir tanesini de getirmişler. Halt evine girerken ayağını basacağın yere besmeleli bir taş koymuşlar. Mezar taşı.
Ona basıp içeri gireceksin. O zaman Hulusi Bey diyor bilmem ne paşa geldi buraya diyor. Bunu görünce dedi ki yahu etmeyin, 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 bu ne haldir? Bu ne haldir? Siz yapmasanız yapmayın ama bu milletin diniyle imanla bu kadar oynamayın. Bu besmeleye basılıp içeri girilir mi? Dedi de diyor, ondan sonra o taşı oradan söktüler. Belki Salih Omurtak'tır, bilmiyorum. Bir de kışlası var onun. Yani bu derece böyle dinle imanla alay ettiler. Basit. Yani namazdan vazgeçirmek için dans, balo, sinema, caz, tamam, karı, kız, içki. <laughs> Hemen vazgeçerler zannettiler. Halt evlerini öyle kurdular. O zaman da yazılmış yazılar bunlar. O zamandaki yapılan ikazlar bunlar. Evet.
İkinci kısım milliyetçilere deriz ki, ey sarhoş hamiyet furuşlar, bir asır evvel milliyet asrı olabilirdi. Şu asır unsuriyet asrı değil. Bolşevizm, sosyalizm meseleleri istila ediyor, unsuriyet fikrini kırıyor, unsuriyet asrı geçiyor. Ebedi ve daimi olan İslamiyet milliyeti muvakkat, dağdağlı unsuriyetle bağlanmaz ve aşılanmaz.
Şimdi Galatasaray hangi dinin mensupları? Yani hangi dinin mensupları Galatasaraylı oluyor? Ermeni var mı? Yahudi var mı? Çingene var mı? Türk var mı? Kürt var mı? Laz var mı? Acem var mı? Arap var mı? Unsuriyet fikri geçti. Yani bir Galatasaray bile unsuriyet fikrini ortadan kökten kaldırdı. Adam döner bıçağıyla alıyor, Fenerbahçeli'yi vuruyor. Din için mi vuruyor? Milliyet için mi vuruyor? Ne için vuruyor? Sen niye Fenerbahçelisin? Yani artık beynelmilel dernekler, şeyler bu hususlarda şeye atladı. Yani bir menfi milliyetçiliği ortadan kaldırıyor yani bu. Milliyetçiliği ortadan kaldırıyor. Yani Türkiye'de Galatasaray'a Türk olmayanlar girmesin diyebilir misin? Ermeniler, şunlar, bunlar, öbürleri. Yani unsuriyet bitti. Unsuriyet bitti. Evet.
Ebedi ve daimi olan İslamiyet milliyeti muvakkat dağdağlı unsuriyetle bağlanmaz ve aşılanmaz. Ve aşılamak olsa da İslam milletini ifsad ettiği gibi unsuriyet milliyetini dahi ıslah edemez, ibka edemez. Evet, muvakkat aşılamakta bir zevk ve bir muvakkat kuvvet görünüyor. Fakat pek muvakkat ve akıbeti hatarlıdır. Hem Türk unsurunda ebedi kabili iltiyam olmamak suretinde bir inşikak çıkacak. O vakit milletin kuvveti bir şık, bir şıkkın kuvvetini kırdığı için hiçe inecek.
Çıktı mı bu? İnşikak çıktı mı? Ebedi kabili iltiyam olmamak suretinde. Siz hiç bugüne kadar rastladınız mı? Oğlu öldürülen adam unutuyor. 10 sene sonra unutuyor, 20 sene sonra unutuyor, 50 sene sonra unutuyor. Unutulur mu? Ebedi kabili iltiyam olmamak suretinde bir inşikak çıktı. PKK'yı çıkardılar. Ebedi kabili iltiyam değil. Ne Kürt tanıyor, ne Türk tanıyor, ne Acem tanıyor, Arap tanıyor. Kendine taraftar olmayanları pırasa gibi biçiyor. 40 senedir bu millet 40 senedir harp içerisinde. Bu devlet 40 senedir harp yapıyor. Kimle yapıyor? Amerika'yla, Alman'la, İngiliz'le, Fransız'la, Rus'la, Çin'le, bütün dünyayı karşısına almış. Onlarla harp ediyor. Onlar PKK'ya destek veriyor. Türk milleti de onlarla harp ediyor. Bir zaman birisi ben ne yapacağım dedi, bir şey dedi. Dağa çıkacağım dedi. Dedim çık. Serbestsin. Tanıdığımız birisi. Yalnız dedim bir şeyi düşün. O dağda, o şartlarda bir adamın günlük masrafı ne kadar olur?
Yemesi, içmesi, elbisesi, silahı, mermisi, yattığı yer, ilahir, doktoru, ilacı, hepsi insan bu. Bir adamın o dağın başındaki imkansızlıkların içerisinde bir adamın günlük maliyeti ne kadar, kaç dolar eder? Ve bu adamlar bu parayı nereden buluyorlar? Ordu besliyorlar orada. Bu para nereden geliyor? Bu parayı veren bunların kaşına gözüne mi hayran? Ne için veriyor? Ha bunu düşün. Ondan sonra nereye gidiyorsan git dedim. Gitmedi tabii. Gitmiş yarı yoldan döndü. Şimdi karşımızda Amerika var. Rusya var, Çin var, Alman, Fransız, Amerika bunlar var. Bunlar bütün güçleriyle desteğini vermişler bu teşkilatın arkasına. Türk ordusu bununla harp ediyor. Türk ordusu PKK ile harp etmiyor. Amerika ile, Rusya ile, Çin'le, Alman'la, Fransız'la harp ediyor. İngiliz'le harp ediyor. 40 sene oldu. 40 sene. Bunu tezgahlayan da Demirel'dir. Süleyman Demirel'dir. Süleyman Demirel Beyaz Saray'la anlaşmalı, bu belayı bu milletin başına sardılar. Milletin bir şıkkı bir şıkkını yediği için kuvvetsiz kalacak. 40 sene harbeden bir ordu, bir millet iktisadiyatını nasıl düzeltecek bana anlatır mısınız? Harp içerisindeyiz 40 senedir. Görünmeyen dehşetli bir harbin içerisindeyiz. Allah rahmet etsin Mahmud Ağa, Beyhanlı Mahmud Ağa anlatıyordu. Diyordu, köyün karşısına diyordu, bazıları geliyorlar, düşman falan yok diyordu. Yani PKK falan yok. O fetö zamanı. Mermiyi yakıyor, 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 yakıyor. Sabaha kadar mermi yakıyor. Boşa yakıyor. Karşıda düşman yok. Sabahleyin o kovanların hepsini toplayıp götürüyor. Her bir mermi kovanı başına prim alıyor. Düşmanla, PKK'yla savaş yaptık diye. Bu millet 40 sene bunun yükünü çekti, bu işin yükünü çekti. Ve halen çekiyor. Ve halen çekiyor.
Bunlar işte bu milleti böyle takatsız, dermansız bitirmek, geriye kalan, Osmanlı'dan geriye kalan şu ufacık yere de böyle takatsız bırakıp imha etmek istiyorlardı. Ama Cenab-ı Hak onların tam istediğinin tersine bir fereç nasip etti. Bir zat çıktı, toparladı. Allah hayırlı uzun ömür versin. Allah muvaffak etsin. Allah ihlas nasip etsin. Evet, buyur.
O vakit milletin kuvveti
Kabili iltiyam olmamak suretinde, evet, bu Türk unsuru içerisinde öyle mi diyor? Bu Türk unsurunda,
hem Türk unsurunda ebedi kabili iltiyam olmamak suretinde bir inşikak çıkacak.
evet. Evet, bu ebedi kabili iltiyam ilaç kabul etmez bu dert. Bu dert ilaç kabul etmez. 40 sene, 40 bin, 100 bin o taraftan, 100 bin bu taraftan vatan evladı ölmüş. Bu yara derman kabul etmez. Çok zor bu iş. Bunun imdadına 5. Şua'da emredildiğine göre Risale-i Nur yetişecek. Uleması Arabi'yi ve Türkçeyi iyi bilmeyen ulema, öyle diyor. Arabi'yi ve Türkçeyi iyi bilmeyenlerin imdadına Risale-i Nur yetişecek ve onları tamir edecek. Ne zaman, nasıl bilemiyoruz. Ebedi kabili iltiyam olmama suretinde. Kim öldürülmüş oğlunun hatırasını unutabilir? Hepsi 20 yaşında çocuklar. O öldürüyor, götürüp kapısının önüne atıyor. Getirip burada filanca yok, o ebedi istirahatgahına vurgulandı. Yani git bir de ana babasına sor onu. Evet.
O vakit milletin kuvveti bir şık, bir şıkkın kuvvetini kırdığı için hiçe inecek. İki dağ birbirine karşı bir mizanın iki gözünde bulunsa, bir batman kuvvet o iki kuvvetle oynayabilir, yukarı kaldırır, aşağı indirir.